Kamerayı yukarıya koymamışım da bunun eksikliğini hissedeceğim gibi düşünüyorum. Bugün sizi şaşırttığımı düşünüyorum. <laughs> Çünkü paşa koltuğuna oturmadım. Bunun sizi ne kadar ilgilendirdiğini <laughs> düşünüyorum ama bulamıyorum. Gündüz vakti çekim yapıyorum. Dağınık bir odada bir şey çekerseniz o dağınık odada benden başka her şey. <laughs> Bugün Heybemde ne var videosu. Sons of Anarchy Heybemde ne var videosu. Değil tabi bu. <laughs> Ay şapka biraz kaşındırdı. Sons of Anarchy'yi sevdiğimi herkes bilir.
Evet, bugün paşa koltuğuna oturmadım ve bunun haklı gururunu <laughs> yaşıyorum. Şu an gündüz vakti ve şark köşemde oturup video çekmeyi daha uygun bulduğum için tamamen kıçımdan uydurdum. Şark köşesi diye bir şey yok. Öyle minder attım. Her yere minder atınca kendimi şark köşesindeymiş <laughs> gibi hissettim. Şimdi bugün Sons of Anarchy <laughs> Heybem'de ne var videosu çekmeyeceğiz tabii ki. Heybem'de ne var videosu da çekmeyeceğiz. Bugün arşivler üzerine konuşmak istiyorum. Bu arşivin de aslında üç bölümden oluşmasını istiyorum. Birinci bölümün C D, D V D üzerinden olmasını, ikinci bölümün dergiler üzerinden olmasını, üçüncü bölümün de kitaplar üzerinden bir arşivciliğin söz konusu olmasını, söz konusundan dolayısı, söz konusu, söz konusundan bir şeyler olmasını talep ediyorum. Kimden? Tabii ki de kendimden. <laughs> Yakın zamanda filmlerin D V D'sini almaya başladım dün. Neden D V D arşivlemiyorsun dedim kendi kendime, bir düşündüm. Düşününce mantıklı geldi hakikaten. Tebrik ettim kendime. Böyle şey yaptım. Aa dedim, teşekkür, plaket falan verecektim de. Sonra dedim ki şöyle bir alayım. İlk videoda da konuştuk. Burada da bunu göstereceğim. İnsanlar diyecek ki bu da Harry Potter'ı çok seviyor. Bu da Harry Potter'ı çok seviyor. Bu da Harry Potter'ı çok seviyor. Seviyorum. Seviyorum. <laughs> Yani sekiz film ya bu şimdi. Her filmi tek tek almak zorundayız ya. Alayım dedim ya. Görmüşken alayım dedim. İlk üçünü aldım zaten. Hepsini alamadım zaten. Öyle öyle alacağız. Özellikle arşiv niteliği taşıyan film. Ya şunu istiyorum bak, ben anladım ya, kendimi düşünerek, kendimle konuşarak şunu çözdüm. Çözümledim. Kendi kendime çözümlerim bazı şeyleri. Ya ben bir C D aldığımda, bir D V D bir şey aldığımda, bir kaset bir şey aldığımda, ya nasıl kitaplarda nasıl yazıyor işte, kaynakça yazıyor işte arkasında kaynakça, işte şundan girilmiştir, bundan yazılmıştır, şundan ithaf olunmuştur falan. Bunu nasıl yazıyor adam en sonuna? Bunu istiyorum. Yani bunu aldım. Bunu aldım ya şimdi, felsefe taşı. Ya <laughs> ya bu ne ya? Ya şimdi göstereceğim de şimdi bak. E tamam, ilk videoda övdük. Burada niye sövüyorsun falan deme. Şimdi bu da Harry Potter'ı çok seviyor. Eleştirel bakmak lazım bazı şeylere. Ya bu Şimdi buna on beş lira verip de bu bunu aldığın zaman şuraya bari insan bir hani bir şey koyar, anladın mı? <laughs> Kart koyar, bir şey koyar. Hani işte Rowling'den imzalı bir emeği geçenleri koyar falan. Bunu yapmamışlar, tamam mı? Bu benim çok gıcığıma gidiyor aslında. Böyle yaz ya, hani şey yap mesela, ayrı bir disk oluştur, kamera arkası. Yok mu? İnternette dolu. Bu <laughs> arkadaşların şeyleri dolu internette. altı yedi saatlik belki kamera arkası çıkmış. Daha yeni yeni şeyler çıkmış. Kimsenin izlemediği şeyler çıkmış. Bunları niye C D'lemiyorsun da buraya niye koymuyorsun yani? Hani şunu yirmi lira yap. Yine yap. Ver yani onu. Ya da ne bileyim bir kart koy işte, şu şeyi koy işte. Emeği geçenler koy. İşte bir şeyler koy. İşte de ki sekiz tane filmimiz de işte her felsefe taşı de, Sırlar Odası de, bunları tanıt falan. Ya bunu niye yapmıyorsun da bu bomboş bir tane C D koymuş. Tövbe estağfurullah. Bu böyle olmamalıydı yani. Ben bomboş yani, şuraya bak. Ben müzik D V D'de C D'leri falan biriktiriyordum eskiden. Şimdi bak mesela Ceza onuncu Köy albümü, tamam mı? Esen Müzik'ten çıkmış bu. Esen Müzik'e ayrıca değineceğim. Ona bir değineceğim. Bak. Bak kapağın açılışına bak şimdi. Açtın değil mi? Bak taş gibi, taş gibi kapak. Şurayı da açtım. Bak ne çıkıyor? Burada işte teşekkürler kısmı. Burada şarkıların olduğu bir kısım. Teşekkürler kısmı. Buralarda da bir şeyler var. Fotoğraflar var. Bir şeyler. C D burada taş gibi. Bunu böyle adam koymuş bak. Sıkıştırmış oraya. Bir şeyleri koymuş bak. Görüyor musun bak. Şunu bırakayım. Ceza'nın fotoğrafları var. Bütün şarkıların sözleri var. Adam uğraşmış. Adam emek vermiş yani. Bak böyle taş gibi bir şey yapmış adamlar, tamam mı? Hani zarar verme ihtimali çok düşük buna yani. Ki ben biraz <laughs> bir tane daha göstereceğim. Ona biraz zarar vermiştim. Ee, Rüzgar Pehlivan'ın Zifiri albümü. Çok severim kendisini. Ee, şöyle bir şey oldu da bu kesinlikle benim hatam. Yani göstereceğim birazdan içini. Bu kesinlikle benim hayvanlığım. Bu kesinlikle benim dışa vurumum. Hani <laughs> Esen Müzik'te şöyle bir olay gördüm. Her çıkardığı albümü gerçekten kaliteli yapıyor. İşte açtınız. Burada işte böyle bir şey koyma yeri var. Şarkı sözleri, bir şeyler falan filan. Onu koyma yeri var burada. Onu koymamışlar. Çünkü niye koymamışlar? Bunu ben başka birinden böyle aracılığıyla almıştım aldığım zaman. Hani normalde kendim de alırdım da orada değildim. Bunu böyle şey yapmışlar. Almışlar herhalde onu. O yüzden yok. Yoksa vardır büyük ihtimal şeyi. Kartı. Atıf şeyleri var. Sen Müzik benim gayet <laughs> kalbimi çaldı ya. Bir albüm çıkaracak olsaydım <laughs> galiba Esen Müzik'e giderdim ben. Ya bu insanlar hani işte şarkı yapıyorsun. on altı tane şarkı yapmış adam albüm için. Aranjesini yaptırıyorsun. Bir şeylerini yaptırıyorsun. Albümünü çekiyorsun. Klibini çekiyorsun. Uğraşıyorsun, ediniyorsun, tamam mı? Sonra ortaya bir, bu ürün çıkıyor. Kaliteli bir şey yapman lazım ki İlgi göstersinler. Ceza'nın onuncu Köy albümünü de gördük. Gayet kaliteli. Şöyle, şöyle de açılıyor. Gayet kaliteli bir iki albüm. E şimdi bakıyorsun Harry Potter. <laughs> Ya bu ne ya? Ya bu ne Allah aşkına? Bu, bu saçmalık bu. Var ya, bu hayatımda gördüğüm en saçma şey. Ey Harry Potter. Ey Harry Potter. <laughs> Diyecekler ki işte insanlar. Ya sen Harry Potter'ı daha demin seviyordun. E bu <laughs> burada niye seviyorsun? Bu da Harry Potter'ı çok seviyor. Ya arkadaş, eleştirisel bir gözle bak. Fanboy olarak düşünme. Ya onu gördün, o albümleri gördün. Hani taş gibi albümler şey falan. Şimdi bunu görünce, buna para verince insan üzülüyor. Niye üzülüyor? İnsan bari şuraya ne bileyim bir kitapçık koyar, bir tane daha C D koyup kamera arkası diye ekstradan bir belge hazırlasan da. Sana sesleniyorum ey Harry Potter. <laughs> Şuraya bir tane ne bileyim kitapçık koy ya. De ki sekiz tane filmim var benim de. Orada bunu anlatıyoruz, orada bunu anlatıyoruz. De işte de burada de felsefe taşını konuşuyoruz falan de. Sırlar odasını konuşuyoruz de bir şey yap. Ya onu yapmadın. Hadi onu geç. Buraya bir tane zaten C D koymuşum. Buraya bir tane C D koymuşum. Filmi izlemek için C D var burada, tamam. Yanına da bir tane koy. <laughs> Ya çok çok değil, bunların maliyeti çok değil. Bunlar ucuz şeyler. Tamam mı? Şu, şu ucuz. Şu var ya <laughs> çok ucuz bir şey aslında. Yani insanlar artık D V D'den bir şeyler <laughs> izlemiyor. Hani televizyon değil de ne o, internetten izliyorlar. Şimdi ben bir arşivci insanım. Şimdi bunu aldım, bunu alırım da hani bunu böyle görüp de almamazlık etmem. Çünkü niye? Arşivimde olmasını istediğim belli başlı şeyler var. Ya bu belli başlı mı? Aslında çok da önemli değil ama görmüşken alayım dedim, toplayayım dedim. Modası geçti diyeyim. Modası geçmiş olarak göründükleri için artık insanlar bunların satılması amacıyla daha böyle işte özeneyim, işte bir şeyler yapayım, işte üç iş içine şunu da koyayım, bunu da koyayım, işte ekstra görüntü koyayım, ar-, kamera arkası koyayım falan. Bunu yapmadan da bunun satılacağını biliyor musunuz? Tamam, belki biliyorsunuz ama bu kadar da özensiz olmayın ya. Ya bu senin ürünün sonuçta. Yani hani filmi çekmişsin, kitabı yazmışsın tamam da bu da senin ürünün yani. Çok saçma ya. Ya gidiyorsun orada asa yapıyorsun, gerçeğine diyorsun en uygun asa burada diyorsun. İşte yumurta yapıyorsun, gerçeğine en uygun yumurta burada diyorsun. Ürünleri yapıyorsun. İşte bu diyorsun üç yüz lira, işte geliyorsun Türkiye'ye veriyorsun, böyle adi bir şeyden yapıyorlar otuz lira. Şimdi bizimki gerçek diyorsun. Şimdi önümüze bu, böyle bir şeyle geliyorsun. Yani arşivcilik konusunda ikinci bölüm olarak dergilere de Giydi. <laughs> Dergiler ayağınızı denk. Yok öyle bir şey yok da. Neyse onu diğer konu diğer videoda söyle konuşayım da o da yani arşivcilik kısaca şu meselelere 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 dayanıyor. Dur bakayım ben şu bir dediğim gibi aslında demedim. Diğer videoyla burayı birleştireceğim. Siz orada demiş gibi al. Siz onu dedim gibi şey yapın. Benim hoşlandığım bazı şeyler var diyelim. Onları toplamak istiyorum. Mesela atıyorum kameralar. İşte çok seviyorum. Her döneme ait bir kameram olsun istiyorum. Kitap oluyor, işte dergi oluyor, bu C D'ler oluyor, D V D'ler oluyor. Modası geçmiş garip garip şeyleri topluyorsun. Bir bakıyorsun ki rafında <laughs> koyacak yer yok. <laughs> O tamamen temel bir sorun. Sevdiğin bazı ürünleri, sende olmasını istediğin bazı şeyleri topluyorsun. Yani benim derdim şu, kendi istediğim tarzda bir şeyler biriktireyim. Kendi istediğim konularda. Mesela atıyorum sinema filmleri yok. Sinema kitapları arşivi mesela. Ya da atıyorum edebiyat, işte modern edebiyat, çağdaş edebiyat, klasik edebiyat arşivleri. Ne bileyim atıyorum tarih arşivleri, yakın tarih, eski tarih, uzak tarih. Seviyorum. Böyle arşivler yapmayı seviyorum. Kitap, önce kitap üzerine başladım ben. Kitap üzerine başlarken aklımda hiç şey yoktu. Mesela C D, D V D de alayım. Yani daha geçen haftaya kadar da yoktu. Öyle bir derdim. Sadece diyordum ki hani kitap arşivlerim, rafları doldururum, bir şeyler yaparım diyordum. Sonradan dedim ki ulan sen dedim niye D V D arşivi toplamıyorsun dedim. İşte bunun için belli başlı yerlere gitmeniz gerekiyor. İşte bir D V D, C D satan yerlere gitmeniz gerekiyor. Mesela adam şey yapıyor, kaset biriktiriyor, anladın mı? Yani böyle işte, işte o eski kasetleri aklınıza getirin. O kasetleri de getiriyor. Hani böyle kalemle döndürdüğümüz şey var. <laughs> Kalemle döndürdüğümüz kasetler var ya, geri sarmak için. Onları falan biriktirenler var. Ben ona daha henüz şey yapamadım. Mental olarak hazır değilim. Yani öyle bir derdim de yok. Hani öyle bir kaset biriktireyim falan. Hani ben böyle D V D biriktireyim dedim en azından. Hani bakarım mesela işte şeyimde, rafımda. Aa bu da böyle bir şey de vardı değil mi? Aa bak böyle bir şey de varmış doğru falan. O tarz. D V D almanın da sonu yok.
Neye göre alacaksın mesela? O da var. İşte ben dedim ne oldu lan bak, sınırı yok. Bir, bir şeyi yok. İşte atıyorum adam Sabahattin Ali'yi çok seviyordur. Benim mesela kitaplığımda Sabahattin Ali'nin bütün kitapları var. Çünkü bende olmasını istiyorum. Aldım. Hepsini aynı anda almadım da yavaş yavaş aldım. Çünkü o adamın hani yazdıklarını seviyorum mesela. O adamın düşünceleri hoşuma gidiyor. O, o yüzden aldım mesela, atıyorum. İşte arşivciliğinde böyle ufak tefek şeyleri var işte, hani seviyorsun, sevmiyorsundur, akademik anlamda kullanırım gibisinden düşünceleri olanlar şey yapabilir. Bence videoyu bitirelim. Evet, bitti.